Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Gördüğünüz gibi map'ı bir göstereyim. Kardeşimle oynayacağız. Gördüğünüz gibi. İsmi Emre. Oğlum ismini niye düzeltmedin? Şu ismine bak bir. Herkes bir yerine geçsin. Geç yerine.
Benim yerim burası.
3 dediğimde başlayacağız. 1, 2, 3. Sandıklardan eşyaları al hemen. Yemek de alalım, karpuz. Oo, altın kılıç. Hemen kurabiye. Havuç. Altın kılıç bir tane daha. Zırh bulamadım. Gördüğünüz gibi zincir kask çıktı. Yine kurabiye. Olamaz. Bir altın kılıç daha. Yeterli galiba bu kadar. Zaten de açacak yer o bayağı vardı. Ben yemeğe fullledim yani. Bunu almış mı? Bu tarafı hiç almamış.
Ben burada kaldım arkadaşlar.
<laughs> Aşağı düşmüş.
Bana bir yardım edebilecek misin?
Bir dakika. Tamam, zaten sandıkta bir şey kalmadı. Buraya nasıl düşmeyi becerdin?
İşte sandığı alırken şu benim aldığım yeri kazabilir miyim? İkimiz de düştük.
Gel. Gel buraya.
Nasıl çıkacağız?
Buradan mı?
Ben merdiven yapacağım bir saniye.
Zırhımı takayım arkadaşlar. Zırh iyi yok ama idare edeceğiz. Belki al. Altınla daha iyi kazıyor.
Yalnız kılıcı bitirmiyor boş.
Bekle bak, ben yukarı çıkayım. Şöyle yavaş yavaş.
Tepemi kırsana. Yukarı.
Şu şekilde ben çıkayım.
Ben merdiven yaptım zaten.
Ya odunlar çıkmıyor mu? İşte taşlar çıkmıyor mu onu kırınca?
Hı hı.
Ben çıktım yukarı zaten. Az kaldı. Bu şekilde şuradan toprağını kırayım. Ben olmasam burada kaldıydım. Çıkalım şu şekilde.
Tamam. Gel hadi, ben uzaklaşıyorum.
Ben bir türlü.
VS başlasın.
Başlıyor mu? Bir saniye ben
Evet, uzaklaş. Ben dağılıyoruz. Bir kere öldükten sonra video kapatacağız. Başka Hunger Games videoları çekeriz. 51 tane karpuzum var.
33 tane etim var.
Kılıçlarımı şuraya bir hazırlayayım arkadaşlar. Şu şekilde.
Oo. Bir saniye arkadaşlar.
Gidelim.
Geliyor. Savaşıyor muyuz?
Hadi gel.
Bir saniye.
Şimdi başlarız. Ben saldırıya geçtim. Bir saniye falan yok.
Elmas setimi döşeyelim. Bir pantolonum yok.
Arkadaş elmas pantolon bulmuş. Bu şekilde. Düştük.
Ah. Ya çok kötü düştüm yukarıdan ya. Bir saniye canım fırlansın da.
Ya bana örümcek saldırıyor. Ben de sen vuruyorsun sandım.
Büyük yatağa, büyük eve gel, orada uyuyalım bir kere. Yoksa zombilerden atamaz YS.
Büyük yer.
Büyük evde yataklar var.
Şu renkli olan ev mi?
Evet.
Yünle yapılmış.
Hayır, burada bak.
Ya şu renkli olan ev mi diyorum?
Ha, şurada sandık var. Ah, alamadım. Bir saniye şuraları. Kalkar kalkmaz yapıyoruz herhalde VS'yi.
Yok. Dalacağız hadi ya.
Bir saniye canı fullensin.
Oğlum yazsana.
Bir saniye canı fullensin. O kadar zor fulleniyor ya.
Ya zombiye tek tek almamı istiyor ya.
Canım fullendi. Başlıyoruz.
Bir dakika. Şu yemeği koyayım. Tamam hadi başlıyoruz. Neredesin? Gel hadi.
İkimiz de birbirimize vurduk. Yine ikimiz.
Evet arkadaşlar, vurgun yaptım ona.
Evet arkadaşlar.
Ah.
Gördüğünüz gibi öldük. Bu videomuzda böyle sonuna geldik. Oyun sonu kanalına ve kardeşimin Taktikver kanalına abone olmayı unutmayın. İyi günler.